Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün arkadaşlar tekneden bu şekilde çinekop lüfer, sarı kanat, ee, sırtı takım çalışacağız. Bu teneke kaşıklardan koyuyoruz uç kısmına. Hep birlikte bir tane yapalım. Görelim bakalım nasıl oluyor. Şimdi arkadaşlar şöyle, bu elimde gördüğünüz Eva mantar. yirmi bir santim boy, on üç santim genişlik, yüz metre misina. Şimdi arkadaşlar bunun önüne bir tane fırdöndü bağlıyoruz. Klipsiz tabi fırdöndüler. Bu el bedeni altmış. altmış fena değil. yetmiş olsa daha iyi ama e, çoğu arkadaşlar kalın olduğu için altmışı tercih ediyor. Şimdi arkadaşlar fırdöndüyü bağladık şu şekilde uç kısmına. Bunun önüne e, kırk elli tercih sizin. kırk yaparsanız daha da hoş olabilir. Şöyle iki kulaç misine yapıyoruz. Bunun e, kurşunları elli, şey yetmiş, elli, otuz olarak geliyor. Şimdi arkadaşlar bu fırdöndüye bu iki kulacı bağlıyoruz. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Bu tekneden e, çok güzel bir takım. Bununla tabi uç kısmını değiştirerek, köstek bedenleri değiştirerek e, palamut çok alındı. Lüfer aynı keza. Rapala da olabilir, silikon da olabilir. Şimdi arkadaşlar ilk kurşunumuzu taktık. Bu yetmiş gram. Bunun ardına hemen bir tane fırdöndü takıyoruz. Yani iki fırdöndü arasına bu gezeri hapsetmiş oluyoruz. Yine klasik düğümlerimizden. üç düğüm. Bunun ardına arkadaşlar bir iki kulaç daha. Evet. Yine fırdöndüyü bağlıyoruz. Yine klasik. Bu arada şu takımı saralım, sarmasın. Evet. Şu aradan geçirmişiz bunu. Misinalarda maalesef bu tarz kazalar yaşanabiliyor düğümlerde.
Aynen hallettik. Şimdi arkadaşlar, şimdi ikinci kurşunumuzu buna takıyoruz. Bu da elli. Sırayla bunları gideceğiz. yetmiş, elli, otuz. Ucuna bir köstek, ardına kaşığı bağlayacağız. Şimdi tekrardan e, iki tane iki kulaç yaptık. Fırdöndü aralarında kıstırmalar kalıyor. Bu çok kullanışlı bir takım arkadaşlar. Tabii biz bunu çok farklı modelleri de var. Uzun olta tarzı yapıyoruz. Kıstırmaları daha farklı yapıyoruz. Tekli yapıyoruz, çiftli yapıyoruz, üçlü yapıyoruz. Bu biraz da sularla alakalı. Evet arkadaşlar. Şimdi ikinci kurşunumuzu da taktık. Şimdi üçüncü olan kurşuna bir kulaç yeterli. Bunu çok uzun yapmaya gerek yok. Yani biz buradaki e, bu şekilde yapmamızdaki amaç suda dağılım yapıyoruz. Ağırlığı dağıtıyoruz. Evet, yine klasik. Şimdi en son buna otuz gram takıyoruz. Yine fır döndü. Bunu tekneden kullanırken arkadaşlar iki mil gibi bir sürat. Şimdi e, klasik ne kadar mesafe bırakacağız bunu? Takımlar en son kurşun elimize geldiğinde el oltasına altı kulaç sağacağız. Bu yeterli. Şimdi arkadaşlar bunun ucuna köstek yapacağız. Evet. Saralım bunu da. Şimdi bunun ucuna şu avatar kullanıyoruz. sıfır otuz. üç kulaç yapmamız yeterli buna. Çok uzun olmaması lazım. Şimdi bazı arkadaşlar beş, altı, yedi kulaç yapıyor. Şimdi e, lüfer, sarı kanat gibi balıklarda şu sıkıntılar oluyor. Mesela balığı aldığımızda balık hemen kendini su üstüne vuruyor. Köstek de çok uzun olunca taklalar atıyor. Bu arada fire veriyoruz. Yani karavana bunun adı. Evet arkadaşlar. Şu. Bunu da taktık. Bunun en son ucuna kaşık takacağız. Şu kaşıklardan alalım bir tane de. Evet, şu teneke kaşık.
Şimdi takımını kendi yapan arkadaşlar için bu şekilde hazırlık bu. Yapılma şekli bu. Şimdi geçen bir abim dedi ki e, bunun şu kaşığın değişik versiyonunun ikili, üçlü, dörtlü yapıldığını söyledi. E, ne kadar randımanlı o da ayrı bir mesele. Yapılıyor evet ama bence tek yeterli. Çünkü tuttuğumuz balık kıymetli. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar şöyle alalım bunu, hepsi aynı. Şimdi takım bu şekilde, bu halde. Bunu kaşıktan açar, açarak suyun üzerine bırakmamız yeterli. Tekneye geldiğimizde en son kurşun eline, elimize geldiğimizde biz bunu altı kulaç arkaya bırakıyoruz. Bu yeterli. E, takımın da aşırı dümen suyundan çıkmaması gerekiyor. Bu şekilde kullanımı bu arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.